Cavit enteresan bir adamdır. Azıcık aklı olsa bunun Google'ı, Facebook'u falan bu icat ederdi. Mark Zuckerberg'in zükememiş hali işte bu. Bu biraz avel olduğundan böyle daha garip icatları var. Mesela bunu açık araziye bırak, taştan topraktan bomba yapar bu. MacGyver'ı bildin mi? Bu bilmiyor.
Şimdi Salih abicim bir yanlış anlaşılma oldu. Ben sadece bomba işi yapmıyorum. Her türlü patlatırım. Misal arabayı patlatır, teybini, kasayı patlatır, içindekini, yengeyi patlatır, eniştenin aklını alırım.
La oğlum sen nasıl bir model? Lan oğlum şunu yeme lan, tavuğun kemiği yenir mi ya?
Ben yerim Ahmet, ben yerim ya. Anam da çok sever, anamla beraber yerik. Böyle anam babam ben masada otururken böyle üçümüz babam atar hanginiz kaparsa diye ben havada kaparım kemiği atarım ağzıma Ahmet. Anam yüreği işte ya, ana yüreği hiç ellemez bile ben kaparım.
Sen hangi toprağın mahsulüsün? Allah'ını seversen seni de bir anne doğurdu değil mi ya? Biz kavimler göçünü yaptık. Yerleşik hayata geçtik. Elektriği, parayı falan bulduk ya. Şuna bak hala tavuk kemiriyor ya.
Sen bana laf mı sokuyorsun lan? Tipini siktiğim. He? Ayna da icat oldu lan. Sen şu surete hiç baktın mı oğlum? He? Senin saçlar nasıl böyle dik dik duruyor lan? Şu tiple birine bir şey yap desen tersini yapar lan.
He, öyle bir ortak kanı var evet. Tipimin yatarı var derler bana. Ne zaman polis görse illa kimlik soracak. Çevirmeye denk geliyorum, ilk beni çeviriyorlar. Koltuğumu delik deşik ediyorlar, süngerlerine kadar bakıyorlar ama ne yazık hiçbir şey bulamıyorlar. <laughs> Çok iyi saklarım ben.
La oğlum sen ne... Sen ne ayaksın? Oğlum sen ne ayaksın lan?
Efendim, bu Cavit biraz özel bir adamdır. Babam anlatırdı. Bunun babası sevmek için bunu kucağına almış, havaya atmış tutmuş, atmış tutmuş, atmış tutamamış. Artık oradan biri mi seslenmiş, burnunu mu karıştırmış, tombala mı çekmiş, bir şekilde bir dikkati konsantrasyonu bir dağılmış yani. Şimdi tam hatırlayamıyorum tabii, geçmiş gün.
Ee?
E'si çağımızın Nikolay Tesla'sı taca çıkmış. Elde var Cavit. Her işi halleder, buyurun.
Şimdi Salih abicim o konu hakkında rahmet...
Lan sus! Evladım olsan baba demediği eve gelmem lan. Yeme şunu! Allah Allah! Arkadaş ne biçim adamsınız? Nasıl bir Bermuda şeytan üçgeni lan? Dinle burayı. Bugün bize arkadaşlık borcunuzu ödeyeceksiniz. Zarfta ne yazıyorsa sorgusuz sualsiz yapmanızı istiyoruz sizden. Böylece günü gelince de sizin de bize sorgulanmadan yapılacak krediniz olmuş oluyor. Okey? Al. Ay senin tıp ne tıp ne oğlum, insan kemik yer mi lan? Al şunu.